Bunu sponsor olarak algılamayın, yani hiçbiri sponsor değil bu arada. Hepsi kesinlikle para verip aldığım şeyler ve bu videonun bir sponsoru da yok. Selamlar biraderlerim, bropalarım, kankilerim, kankitolarım. Niye bunu söylüyorum? Çünkü sadece bropa deyince karşı cinslerimden aldığım telkinler oluyor. Diyorlar ki sadece erkekler mi izliyor lan seni diyor. Çok kızdıkları için böyle sesleniyorum. Bugün gördüğünüz üzere sizlere ekipmanlarımı tanıtacağım. Yeni bir stüdyoya geçtim deyince herkes böyle stüdyo vlogu, stüdyo vlogu istiyorlar. İşte YouTuber stüdyosu nasıl oluyor diyorlar. Halbuki benim öyle YouTuber'larda gördüğünüz gibi bir stüdyom yok. Aslında bir artı bir daireye geçtim ve sadece bir odada bir masa yaptırdım L şeklinde kankalar. Bunu Kars'ta bir marangoz tanıdığıma yaptırdım. Instagram hesabını koyayım. Öyle benim masamın hatta o son hali var. Oradan görebilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Aslında önemli olan burada ekipman olduğu için sizlere tek tek ekipmanlarımı tanıtacağım kankalar. Birkaç ay öncesinde bir ışık videosu yapmıştım ve çok fazla mesaj aldım. İşte bu video benim bütün video kalitemi değiştirdi, bütün videoya bakış açımı değiştirdi gibi yorumlar aldım kankalar. Bu yüzden hani bu videonun da en azından sizlere faydalı olacağını düşünüyorum. Özellikle ve YouTuber'lar ve yayıncılar veya olmak isteyenler bu videoyu izlesin. Bazı ekipmanlarımı aldığımda videolamıştım, yani sizlere videosunu çekmiştim. İzlemek isteyenler için açıklama kısmına ekipmanlarımın videosu varsa şu ekipmanın videosu şu diye koyacağım. Açıklamadan tek tek ekipmanların videolarına bakabilirsiniz. Merak ediyorsanız, yani aa bu çok iyiymiş almak istiyorum derseniz hadi detaylı videolarını izlersiniz kankiler. Şimdi kankalarım, masaüstü bilgisayar kullanıyorum ben. Yani L şeklinde bir masam var. Sol tarafta bilgisayarım var. Sağ tarafta da laptopum oluyor. Laptopla içerik yapacağım zaman veya ürünlerim oluyor. Bir ürün videosu çekeceksem. Bunun dışında normalde ben bilgisayar başında video çektiğim için masaüstü bilgisayarımda çekiyorum ve öbür tarafım boş kalıyor diyebilirim. Masaüstü bilgisayarın özelliklerinden de hızlıca bahsedeyim. Zaten sağda çıkacak. Bu işlere meraklı olanlar zaten anlayacaktır. İşlemci olarak Ryzen beş beş bin sekiz yüz X kullanıyorum kankiler. Ekran kartı olarak beş bin beş yüz X'te sekiz gigabayt kullanıyorum. Aslında süper bir ekran kartı değil ama şu mining işleri bitince yeni bir ekran kartı alacağım gibi duruyor. altmış dört gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM'lerim var. beş yüz gigabayt hızlı bir S S D'm var. Bunu almak isteyenlere öneririm. dokuz yüz seksen Pro Samsung marka bir S S D, yedi bin okuma beş bin yazma hızlı gibi devasa yazma hızları olan güzel bir S S D'm var kankiler. Bunun dışında zaten diğer ıncını cıncığını aşağıdaki linkten bilgisayarımı çektiğim videoda görebilirsiniz. Kanalımın hakkında kısmında da zaten özellikleri var. Monitör olarak iki tane monitör kullanıyorum. Aslında üç taneydi. Birini stüdyodaki değil de evdeki bilgisayara bıraktım kankalar. Şu an buradaki monitörlerimin biri yirmi dört inç ViewSonic'in ucuz bir monitörü aslında. V A yirmi dört on dokuz diye bir model. Olayı yirmi dört inç ve I P S panel olması. Ben renklerini sevdiğim için de kullanıyorum. Hala yeni bir monitör almadım. Diğer monitörüm de Asus'un bir monitörü. yüz altmış beş hertz bir milisaniye, yani Eskaza çok fazla oynamıyorum ama oyuna girersem bu monitörü kullanıyorum. Ama işte renklendirme işlemi falan ViewSonic'in renkleri daha güzel geliyor. Bu hani oyun içinde çok güzel ama renk olarak beğendiğim bir monitör değil. İleride belki güzel renk doğruluğu yüksek bir monitör almayı düşünüyorum. Böyle de iki tane monitörüm var. Açıkçası klavye mouse'umu çok soruyorsunuz ama buna da bir açıklık getireyim. Kankiler benim o ekipmanlarım çok çetrefilli değil. Ha şöyle söyleyeyim, Philips'in bir tane klavyesi var. Bunu gittim beş altı ay önce A yüz birde mi ne gelmişti? Onu aldım taktım, hani elim alıştı diye şu anlık değiştirmiyorum ama aklımda olan birkaç model var. Aldığımda size videosunu çekerim. Mouse da mouse'um bozulmuştu. Gittim D N R'a. Kars'ta bir tek D N R var böyle şeyler alabileceğimiz. Orada da Rampage'in bir tane yüz yirmi liralık mı ne bir tane mouse'unu aldım. O da böyle kullanıyorum. Yani çok takıldığım şeyler değil. Klavyeye mouse'u elim alıştığında çok fark etmiyor ama özellikli klavye ve mouse almak istiyorum. Bu da sizin için videolanacak kankiler. Masaüstü bilgisayarım bu şekilde kankalar. Yani bilgisayar özelliklerini böyle anlatabilirim. İkinci bilgisayar olarak videosunu çektim. Çok detaylı bahsetmeyeceğim. Monster Abra A yedi modelinde bir bilgisayarım var kankiler. Özelliklerini falan merak ediyorsanız açıklama linkinden zaten yeni çektim, o videoyu izleyebilirsiniz. Bunun içinde R T X ekran kartı var. Ne işe yaradığını da detaylıca anlattım. O yüzden o videoyu kesin izleyin. Hatta bu bilgisayarla oyun oynayıp oyun videosu çekip editliyorum. Bu da sizin için belki işinize yarar. Bu kitapların üstünü bazen yayınlarda falan görüyoruz. Orada iki tane sadece kutum var. Yani hepsi kitap aslında, iki tane kutu var. Biri zaten şu mikrofonun kutusu, biri de kulaklığın kutusu. Bunları koymamın sebebi bu kutularının coolluğu değil. Hani kutuları da güzel bu arada ama ben ses ekipmanlarımı daha çok sevdiğim için üniversiteden kalma bir hastalık gibi bir şey yani. Ben çok fazla sese daha fazla önem veriyorum aslında görüntüden. Belki bazen hata yapabiliyorum ama severim yani sesle uğraşmayı. Mikrofon olarak HyperX Quadcast kullanıyorum. Bunun daha önce videosunu çektim. Çok başarılı bir mikrofon olarak görüyorum. En azından YouTuber'lar ve yayıncılar için. Hatta ben bununla şarkı videosu falan yaptım yani. Bayağı bununla müzik yaptım. Rap söyledim, mixledim böyle. Çok da güzel oldu. Kaliteli bir mikrofon. Kapatmak için de şöyle üstüne dokunmanız yeterli oluyor. Böyle dokunmatik bir kapa aç düğmesi var. Burada da aynı şekil böyle çevirip sesimizi kıstığımız bir bölüm var. Konuşuyorum, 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 konuşuyorum. Böyle. Açabiliyorsunuz sesi böyle kısıp açabiliyorsunuz. Çok da başarılı çalışan aslında dimmer mantığı bir şey. Volüm ayarlıyor yani. Bunu da böyle Amazon Türkiye'den bir tane şey aldım. Ayaklık aldım. Markasını hatırlamıyorum. Yemin ederim böyle dandirik bir kutuda gelmişti. Ama ucuz bir ayaklık. Bunu bağladım direkt mikrofonu istediğim gibi kontrol edebilmek için. Benim için güzel oluyor yani. Sonrasında kankalar bunu biraz yana çekeyim. Böyle şuna gelelim. Kulaklığım. Kulaklığım bir referans kulaklığı. Bunun da videosunu yaptım. Aşağıdan bulabilirsiniz. Referans kulaklığı nedir? Genelde prodüktörlerin ve profesyonellerin kullandığı kulaklıklardır. Bu kulaklıkları aldığınızda flat sesler duyarsınız. Flat nedir? Düz. Yani makyajlanmış bir ses değil. Aslında ben daha öncesinde Beats kulaklık kullanıyordum. Beats'in de kalitesini bilen bilir. Hani kaliteli bir kulaklık markasıdır. O makyajlı kulaklıklar diye geçer. Yani flat değildir, düz değildir. Olan sesi duymazsınız. Biraz daha equalizer falan üstünde oynanmış bir ses duyarsınız.
Bunlar tamamen sizlere oynanmamış flat sesler sunar. Bunda da müzik, mix, mastering bu şekilde profesyonel işlemler yapabilirsiniz. Ben YouTube videolarımı montajlarken hep bunu referans alıyorum. Referans kulaklık olduğu için. Müzik ayarlamalarımı buna göre yapıyorum. Hoparlöre göre yapmıyorum. Bunu da kablo olarak getirdim. Mikrofonun arkasına bağladım. Mikrofonun içerisinde ses kartı olduğu için bunu destekliyor. Dediğim gibi bu referans bir kulaklık olduğu için ses işlemlerimi bunda yapıyorum. Şimdi en önemli nokta aslında bizim için ışık. Bugün tek bir ışık kullanıyorum. Diğerleri önümde. Başka başka videolara giderseniz arkaya ışık falan yerleştirdiğimi görürsünüz. Bunun için ışık videomu kesinlikle izleyin. Onu da aşağı bırakacağım. Işık videosunda göstermediğim iki tane ışık var elimde. Bunlar yayıncı ışığı. Birisi Elgato'nun Keylight Air'i, biri de Elgato'nun Keylight'ı. Bu daha büyük, daha ağır bir ışık. Aslında daha da güçlü. Bunların olayı ne kankiler? Bunlar bunun ayaklığı var. Bu da masaya bağlanabilen bir şekilde geliyor. Yani masanızın direkt arkasından vidalayarak sabitliyorsunuz ve bu şekilde karşınızdan iki tane ışık olarak vuruyor. Bunların güzelliği ne? Şimdi bu Keylight ve Keylight Air'i direkt Wi-Fi'nize bağlayabiliyorsunuz. Wi-Fi'nize bağladıktan sonra telefonunuzdan kontrol edebiliyorsunuz bu Keylight ve Keylight Air'i. Bu da ne işinize yarıyor? İsterseniz telefonunuzdan volümünü kısıp açabiliyorsunuz. İsterseniz sıcak ve soğuğa getirebiliyorsunuz. Yani sarı ışık veya beyaz ışık arasında dengeleyebiliyorsunuz. Bunların içinde renkli ışıklar yok. Bu daha güçsüz bir model diğerine göre ama bu da gayet tek ışık olarak kullansanız bile kameranızı doyurabilen lux gücüne sahip, yani ışık gücüne sahip. Ama tabii ki bu devasa olan çok daha güçlü bir ışık olduğu için birini sağdan birini soldan vuruyorum ve buna göre bazen yayınlarda bu ışıklarla yaptığım oluyor ama genel setup'ımla da genelde kullanıyorum yani. Sizlere bu ışıkları tanıtmak istedim. Bunlar yayıncı ışığı. Düşünenler olursa bir araştırsın derim. Keylight ve Keylight Air. Ben ışık olarak S L altmış kullanıyorum kankalar. S L altmışı neden kullanıyorum? Normalde bu Aputure tarzı ışıklar çok pahalı olduğu için Türkiye sınırlarında alınabilecek en ucuz ışık olarak bunu görüyorum. Tabi bu da pahalı gelebilirse kesinlikle desteklerim. Çünkü şu anki piyasaya göre sanırım bin iki yüz bin üç yüz lira falan sadece yani ışık olarak o fiyatta. Onu da bir ayaklığa bağlıyorsunuz. Onun önünde de bir softbox geçiriyorsunuz. Bu size çok güzel doğru tonda bir ışık yolluyor. Yani C R I doksan beş denen bir değer var. Siz bu ışığı yakıp telefonla bile görüntü çekseniz cilt tonunuz kusursuz çıkıyor. Yani doğru bir renkte çıkıyor. C R I doksan beş olduğu için bunlar video ışığıdır. Hani normal bir ampul gibi düşünmeyin. Bir normal led gibi düşünmeyin. Bu gerçekten kaliteli bir video ışığı kankiler. YouTuber'lar da çok fazla kullanır bu ışığı. Hatta bayağı bir popülerdir. En çok satan ışıklarda birinci bile olabilir. Bunun önüne de grid ve softbox geçiriyorum. Grid ve softbox'ta ayrıntılı anlattım. Gerçekten mükemmel bir video. Hani çektiğim en iyi videolardan biri diyebilirim. Video ışıklandırma videosunda grid ve softbox'ın ne fark olduğunu göreceksiniz kankalar. Onu da izleyiniz. Işığı direkt üzerime vuruyorum. Işığı gridle üzerime vurduğumda arka tarafım karanlık oluyor. Arka tarafım karanlık olduğunda da Bunları kullanıyorum. İki tane var bundan. Bunlar da aynı markadan Godox. Neden Godox? Çin'de üretilen bir marka bu. Çin'de üretildiği için de hem güçlü hem kaliteli hem de ucuz ışıklar sağlıyor bize. Yani bunu sponsor olarak algılamayın. Yani hiçbiri sponsor değil bu arada. Hepsi kesinlikle para verip aldığım şeyler ve bu videonun bir sponsoru da yok. Bunlar renkli ışıklar. Yani bunu açtığımda bakın beyaz bir ışık geldi. Beyaz ışığı renkli yapıp açıyorum yüzde yüz. Artık arkama vurabilirim. Bakın arkama vurduğumda böyle bir ışık oluyor. Diğerini açıyorum. Bakın birini turkuaz, birini pembe yaptım. Artık arkama bu şekilde ışıklandırma yapabilirim. Yani demem o ki aslında bu renkli ışıkları kullanabilmemiz için arkamızın biraz karanlık kalması gerekiyor. Videolarımda da grid kullandığım için arkam karanlık kalıyor ve bunları istediğim gibi duvarda oynatabiliyorum. Arka plan ambiyans ışığı yapabiliyorum. Bunlar için de dandik elli liralık mı otuz liralık mı ne tripodlar aldım. Hani bayağı dokunsan kırılacak tarzında böyle tripodlar kankalar. Bundan iki tane aldım. Arkama sadece ambiyans ışığı yapıyorum bunlarla. O yüzden ağır kaliteli tripod da almak istemedim. Böyle tripodların üzerine yerleştiriyorum. Bunlarla ışık yapabiliyorum. Bunların çok farklı modları var. Polis modu, kamp ateşi modu gibi modlar var. Böyle o ambiyansı yaratıyor size. Bunları almamın sebebi şu. Bunların Type C girişi var. Bu da şu işe yarıyor. Hem şarjdayken kullanabiliyorsunuz, hem de bataryası kuvvetli, yani üç saat falan bize bu ışığı çalıştırabiliyor. Çok kuvvetli bir bataryası var içerisinde. Şarj ediyorum, dışarıda gidip çekimler yapabiliyorum, kliplerde kullanabiliyorum. Bu yüzden bu ışıklara da bayılırım. Hem beyaz hem sarı hem renkli, bütün renkleri görebildiğimiz hem de modlu ışıklar. Bu yüzden en sevdiğim ekipmanlarımdan biri de bu. Kesinlikle de öneririm. bin yedi yüz lux gücü var. Bir mobil ışığa göre bence çok iyi bir değer. bin yedi yüz lux ışık gücünde harika R G B ışıklar yapabiliyorsunuz. Modlu ışıklar yapabiliyorsunuz. Bu yüzden klip falan çekerseniz de gayet işinize yarayan nefis, muazzam aletler. Bayılırım. Çok severim M birleri. Hop çekiyorum buraya. Bu da memnun olmadıklarım listesinde. Neden memnun olmadıklarım listesinde? Çünkü ilk aldığımda çok bayıldığım bir ışıktı bu. Acayip seviyordum. İkinci ışığım benim bayıldığım, çok sevdiğim bir ışığım. Şimdi bu ışıklar kankim markası şu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yongnuo Y N üç yüz altmış. Bu kapağı çıkıyor, beyaz ışık oluyor. Bu şekilde sarı ışık oluyor. Hem bir batarya ile çalışıyor hem de prize bağlı çalışabiliyor. Aslında M bir de aynı şekilde. M birde Type-C ile bağlayıp prizde çalıştırabiliyorsunuz veya direkt kendi içinde bataryası var. Bunda tam tersi, böyle bir tane eşek kadar bataryası var. Bunu başka bir alette şarj ediyorsunuz. Bunun şarj aleti var. Bunun M bir gibi modları yok. Bu sadece beyaz ışık, sarı ışık ve renkli ışık veriyor. Yani kırmızı, mavi, yeşil o şekilde ışıklar veriyor ama Godox M bir bundan daha güçlü olduğunu fark ettim. Tabi bu daha büyük duruyor. Büyük durduğu için insan daha güçlü bir ışık bekliyor ama beyazda değil de renkli ışıkta kullanırsanız renkli ışık bölümünde M bir benim duvarıma daha çok ışık yansıtabiliyor. Tek bir noktadan çıkıyor. Bu daha yaygın böyle bir ışık çıkardığı için çok sevdiğim bir ışık değil. Bunu genelde videolarımda sağdan vuran bir beyaz ışık olarak kullanıyorum. Videolarımda görebilirsiniz. Yani memnun olmadığım dediğim aslında satmayı düşünmüyorum. Kullanıyorum. Beyaz ışık olarak da benim işimi çok iyi görüyor. Böyle beyaz ışık daha keskin geliyor bununla ama dediğim gibi M bir daha güçlü bir ışık olduğu için bunda bir tık böyle düşündürdü beni. Bir de M birde batarya var. Buna tekrar böyle batarya tak yok işte taktıktan sonra bunu şarj et marj et çok sıkıntılı geliyor bana. Bu yüzden bunu çok fazla da kullanmıyorum dışarı çekimlerinde falan. M bir çok daha pratik. Şimdi hepsini temizledik. Bir de görüntü ekipmanlarıma geleyim. Görüntü ekipmanları olarak iki tane aynı kameradan var. Aslında bende bir tane G yedi vardı. Lumix, Panasonic Lumix G yedi. Bu Lumix G yedi aslında eski kameralar. Yani şu an beni çeken kamera da Lumix G yedi. Bu da elimdeki de Lumix G yedi. Bunların çıkışı iki bin on beş iki bin on dört falan olması lazım. Eski kameralar. Ben çok lüks kameralar kullanmıyorum. Bunun sebebi de aslında kamerayı değiştiğimde çok muhteşem farklar göremediğim için. Hani bir aralar video çektim. Fujifilm X T dördü falan test ettim. Ki Fujifilm X T dört harika bir kameradır yani. yirmi bin lira falandır. Ona rağmen ben evde bilgisayar başında video çektiğim için muhteşem farklar görmediğimden ben bu parayı buraya harcamak istemedim. Daha çok ışığa falan gömdüm. Bu kameralar da benim işimi görüyor. Hatta bu kameranın böyle incelemesini arıyordum ben alırken. Buffer Adam diye bir YouTuber arkadaş var mesela. O bu kamerayı aldığında yıl iki bin on altı falanmış. Hani ben hala iki bin yirmi birde bu kamerayı kullanıyorum ve bu ikincisini daha yeni aldım. Bir tane takipçimden aldım sağ olsun. Bunların ikisini de ikinci el aldım kankalar. Sıfır almadım yani, zaten sıfırlar üretilmiyor. Bunun dışında ikinci elleri yaklaşık iki bin beş yüz lira civarında. İkisini de aşağı yukarı aynı fiyata aldım. Bunları çalıştırabileceğimde bir sürü batarya var böyle. Ya bu bataryalar aslında tek tek alınca çok ucuz şeyler değil. Ama ben böyle dörtlü paket halinde falan almıştım. Böyle bir sürü de bataryam var. Aynı bataryadan, aynı segment lenslerden olduğu için de aynı kameradan almak istemiştim. İki tane böyle Panasonic Lumix G yedi isimli kameram var. Gidin kesinlikle bunu alın demiyorum bu arada. Çok daha iyi kameralar çıktı. Güzel kameralar var. Sahibindene girdiğinizde ikinci elde bu fiyat bandında da güzel kameralar var. Bu da güzeldir tabi de. Bazen bu kamerayı dört bin liraya beş bin liraya satın alanlar olacaksa da almasın diye söylüyorum. Hani iki bin beş yüz lira bandında çok iyi bir kamera. Bunu kesinlikle o fiyattaysa öneririm. Bunlar için de dört tane lens kullanıyorum. dört tane lensi farklı farklı açılar için. Biri yirmi milimetre şu an beni çeken lens. yirmi milimetre f bir yedi. f bir yedi olduğu için arka planımı bulanık alabiliyorum. Bunun dışında bu yirmi beş milimetre f bir sekiz. Bunda otofokus yok, yani otomatik odaklama olmadığı için telefondan bakın şimdi. Basacağım ve odaklayacağım. Bakın böyle kendime odaklayacağım şimdi, hop. Bakın böyle kendime de odaklayabiliyorum. Otofokus olmadığı için ben bu lensi bunun üzerine taktığımda odağımı oradan ayarlayıp karşısına geçmem gerekiyor. Yani zaten Çin malı bir lens bu. Bu yirmi beş milimetre f bir sekiz Seven Artisans isimli lensi de üzerine taktım. Bazen otofokus gerekmiyorsa kendi netliğimi yapıp bunun videolarını çekiyorum. Bunun dışında iki lensim daha var. Onlar da şunlar. Dediğim gibi Panasonic yirmi milimetre f bir yedi, yirmi beş milimetre f bir sekizin yanında kırk beş milimetre f bir sekiz var. Bu aldığım İlk lenslerden artık çok ihtiyaç duymuyorum. Belki sahibinden koyar satarım yani. Ama bununla da klip falan çekiyordum. Bu biraz daha uzaktan çekim gerektiren bir e, lens. Arka planı bulanık yapma konusunda da çok başarılı. Otofokusu güzel bir lens. kırk beş milimetre f bir sekiz. Bunun üzerine takacağım lens filtreleri de var. Lens filtrelerinin ne olduğunu meraklıysanız kesinlikle araştırın kankalar. Bu da kit lens. on dört kırk iki kameranın üstünde gelen lens yani çok mühim değil. Açıkçası zaten beleş bile veriliyor yani. Bunun dışında webcam'im var kankalar. Webcam olarak Elgato'nun Facecam'ini kullanıyorum. Daha yeni çıkan bir webcam bu. Türkiye'ye gelirse güzel fiyattan görürseniz kesinlikle alın. Çok kaliteli bir webcam. Bunun videosunu da çektim. Aşağıda bulacaksınız hepsini. Type-C bağlantısından U S B çıkış veriyor ve bunu bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Bilgisayarınıza bağladıktan sonra da bütün ayarlarını aynı bu kameraymış gibi ayarlayabiliyorsunuz. Shutter'ını, I S O'sunu, white balance'ını, işte parlaklık ayarlarını falan her şeyi ayarlayabildiğiniz profesyonel bir webcam. Kesinlikle yayıncılar için falan çok iyi bir webcam. Alıp kullanabilirseniz kankalar kesinlikle böyle uğraşacağınız, çok sevdiğim, bilgisayar üzerinden bir sürü kontrol yaptırabilen bir webcam. Zaten Elgato'nun üzerine dört tane ürünüm var. Birincisi de bu, şimdi anlatacağım. Dördü de bilgisayar üzerinden, telefon üzerinden kontrol edilen şeyler ve o özelliklerine bayılıyorum yani. Gerçekten Apple gibi biraz öyle düşünürseniz. Hani bir ekosistemin içine dahil oluyorsunuz ve hepsi çok teknolojik aslında. Diğerleri gibi böyle daha ilkel değil. Bu da güzel bir webcam. Bunun videosunu da çektim. Type-C'den U S B'ye kaliteli bir webcam kankalar. Bu bir de şu mevzu var. Capture Card. Capture Card nedir? Capture Card video yakalama aygıtı diye geçer. Yani bunun aslında bu bir flash bellek gibidir. Böyle. Bu kadar. Böyle bir flash bellek gibidir. U S B çıkışı sadece bu uzatma kablosu, yani bu olmasa da oluyor. Bir uzatma kablosuyla bunu bilgisayara bağlıyorsunuz. Bu bunun arkasında H D M I girişi var. H D M I girişiyle ne iş yapıyoruz? Mesela PlayStation'da oynadığınız oyunun görüntüsünü kaydetmek isterseniz buradan giriyorsunuz. Veya başka bir bilgisayarın görüntüsünü başka bir bilgisayarda almak isterseniz buraya giriyorsunuz. Ben ne amaçla kullanıyorum? Kameradan çıkış alıp buraya giriyorum ve artık bu kameram benim webcam'im oluyor. Yani yayınlarda bu kamerayı kullanabiliyorum. İstersen webcam'i de kullanabilirim ama bu kamerayı da kullanıyorum. Daha farklı yayınlar, daha kaliteli yayınlar yapmak için. Bu yüzden bu tarz bir capture card kullanıyorum. Bu da dört K otuz F P S, bin seksende de altmış F P S kamera görüntümü direkt aktarıyor ve canlı yayınlarıma geliyorsanız Twitch'te göreceksiniz ki kaliteli görüntüler çekebiliyorum. Bu şekilde bu capture card da bizim çok işimizi görüyor kankalar. Çok da profesyoneldir ama tabii fiyatı pahalı gelebiliyor. Şimdi normalde bu kameram benim bir tripoda bağlı. Manfrotto diye bir markanın bir tripoduna bağlı. Bunu çıkarıyorum. Bakın bu tripod. Şimdi bunu koyalım buraya. Kameram için bir de gimbal'im var kankalar. Gimbal'i normalde çok fazla kullanmıyorum. Çünkü ben evde çekim yapan insanım. Gimbal'in de ne olduğunu bilmeyenler stabilizer, buna takıyorsunuz. Şimdi kameramı çıkardım. Kameramı istersen buradaki gimbal'e bağlayabilirim. Buradan direkt bir girişi var. Buradan bağlıyorum ve artık bu kameramı gimbal'e bağlamış oluyorum. Gimbal nedir? Stabilizer. Stabilizer nedir? Bir Görüntü sabitleyici aslında. Film, klip çekimlerinde görürsünüz. Biri böyle tutar, kamera hiç titremez. Bu yüzden gimbal'i de araştırın. Gimbal olarak da FeiyuTech'in dandik bir gimbalini kullanıyorum. Önerdiğim bir gimbal değil, adını bile hatırlamıyorum. Feiyu M G Lite mi ne? Siz daha güzel üç yüz altmış derece dönen gimballer falan bulabilirsiniz. Benim zaten gimbal çok işime yaramadığı için bazen dışarıda çekim yaparım diye duruyor. Yoksa bir yılda iki kere falan kullandım yani. Bu yüzden çantasında bebek bebek bekliyor böyle. Bu da kullandığım bir şey değil o yüzden. Bu şekilde kankalar bilgisayardan videomu başlatıyorum. Sonra mikrofonumu açıyorum. Mikrofonumdan sesimi alıyorum bir kere ekran kaydında. Godox S L altmış ışığım softbox ve grid ile birlikte üstümden böyle bana doğru vuruyor. Bana doğru beyaz bir ışık getiriyor bu şekilde. Ama bu ışığı getirirken de arkama çok fazla ışık düşmüyor. Grid olduğu için zaten video izlediğinizde anlayacaksınız. Grid olduğu için arkama bir ışık düşmüyor. Arkaya da iki tane M bir ışık koyuyorum. M bir ışıklarda biri farklı renk, biri farklı renk, iki tane arkama başka ışık veriyorum. Bunun dışında sağımdan bu Yongnuo Y N üç yüz altmış isimli ışığım buradan dik şekilde bana beyaz ışık veriyor. Bunu key light diye adlandırabiliriz. Bir key light vuruyor ve buradan beyaz bu hatlarımı çıkarabiliyorum. Bu şekilde bir setup'ım var. Genelde yine Lumix G yedi üzerinde yirmi milimetre f bir yedi olan lensimi kullanıyorum. Bunu da bu şekilde telefondan kontrol ediyorum. Bazen telefonu kadrajda unutuyorum ama olsun. Telefondan kontrol ediyorum. Odak kaydı mı kaymadı mı, nasıl gidiyor vesaire. Bunun dışında odamda bir siyah perde var. Güneş geçirmemesi gerekiyor. Ben ışıklarla daha iyi oynayabileyim diye odamın kapkaranlık olması lazım. Kapkaranlık bir odada çekiyorum. Arkamda bir raf var. Arkamdaki rafı çok fazla soruyorsunuz. Onun üzerinde Grange'nin çok fazla kitabı var. Bunun gibi Sapiens gibi mesela çok okunan kitaplar var bilim üzerine falan. Bunda arkasına hangi kitaplar olduğunu koyacağım. Merak edenler araştırır. Okumak isteyen okur. Öyle korku hikayeleri falan seviyorsanız Grange dikkatinizi çekecektir. Çünkü benim takipçilerim bazen Discord kanalımız var. Orada giriyorum, korku hikayeleri falan dinlerken yakalıyorum. Çok enteresan geliyor. Ve kanalımı açarken tasarladığım tablolarımı hala kullanıyorum. Bunu kullanmamın sebebi tabii ki artık bu benim için bir anı. Yani kanal bu tablolarla açıldı. O yüzden bu tabloların yerine başka bir şey getirmek istemedim. Hep bu tabloları kullanmak istedim. After Effects ve Premiere Pro tablolarım. Bazen görünen yukarıda DaVinci Resolve tablom var. Bunun dışında arkamda da altta yüz bin abone plaketi var. Onun yanında da yine kendim böyle yazı falan yazdığım, aynı kafada kendi yaptığım böyle küçük bir tablo var. Onu da bazen yayında falan görünüyorsa görünüyor. Üstünde de do shit you love yazıyor. Yani sevdiğin işi yap yazıyor aslında, <laughs> öyle çevirebilirim size. Siz de sevdiğiniz işi yapın kankalar. Sadece bir işe para odaklı bakmayın. Para var diye bakmayın. Siz sevdiğiniz işi yapın. Sevdiğiniz işi iyi yapacağınız için para zaten sizi bulacak. Ben her zaman Twitch'te de bazen söz olarak geçiyorum. Diyorum ki para için bir iş yapma. İş yap para etsin derim kankalar. Benim en sevdiğim söz, en kendime uygun bulduğum motto bu. O yüzden size de bunu aktarmak istiyorum kankalar. Umarım anlamışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Yani çok çetrefilli bir odam, çok çetrefilli bir evim yok. Basit bir bir artı bir dairede yaşıyorum. Bir mutfak var, bir oda var. Onun içinde yatak var, başka bir şey yok ve bu odam siyah perde ve L şeklinde bir masa ve işte ışıklar vesaire, ışıkları konumlandırıyorum gibi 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 kankalar. Anlatmayı unuttuğum bir şey varsa da affola yani. Elimden geldiğince sizlere ekipmanlarımı anlatmak istedim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere biraderlerim. Ekipmanların tek tek videolarına bakabilirsiniz. Düşündüklerinizi kesinlikle izleyin. Ve Amazon linklerimde de aynı fiyatta falan alacaksanız benim linklerimden alırsanız ben de oradan komisyon alabilirim. En azından bana destek olmuş olursunuz biraderlerim, bropalarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Onur Naci Öztürkler kanalına kesinlikle abone olun. Bakın videolarımı izleyip abone olmayan sayısı yüzde altmış. Abone olanlar yüzde kırk, yüzde altmış olanları da abone edersek bu kanal çok daha büyük yerlere, çok daha güzel yerlere gelir kankalar. Ve programlarla ilgili sorularınız vesaire de varsa forum nokta spunkram nokta com'a, işte discord nokta spunkram nokta com'a, sitemize ve Discord kanalımıza gelmeyi de unutmayın biraderlerim, bropalarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.